Herkese merhabalar, ben Umut Özgör. FIFA Kulüpler Dünya Kupası grup rehberiyle karşınızdayım. Bugünkü grubumuz G grubu. G grubu aslında turnuvada denge anlamında ama şöyle kıtalar arası güç dengesi anlamında bence etkili bir grup. Neden bunu söylediğime gelecek olursam, Fas'ın, Kuzey Afrika'nın ünlü takımlarından, güçlü takımlarından Wydad, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Orta Doğu'nun etkili takımlarından aynı şekilde El Ain takımı ve Juventus ve Manchester City'nin tabii ki de olması, Avrupa'nın iki devinin olması. Bu grupta aslında kıtalar arası güç anlamında dengeli. Yani kadro kalitesi, tecrübe kısmında tabii ki de sıkıntılar ve farklılıklar oluşabilir. Bir de şöyle bir şey var bu grupta hikaye. Manchester City ile El Ain grup takımlarının sahipleri aslında iki farklı kardeş. Yani kardeşlerin bir burada bir yarışı ve savaşı olacak gibi olacak. Şeyh Mansur ve Şeyh Muhammed Bin Zayed, Manchester City ve El Ain gruplarının iki farklı sahibi. Burada onlar arasında da bir çatışma olacak bir grup. Bakalım nasıl bir grubu ilerleyen aşamalarda nasıl sonuçlar alacağını göreceğiz. Diyelim ilk takımımıza geçiş yapalım. İlk takımımız Manchester City. Manchester City FIFA Kulüpler Dünya Kupası'na katılan 12 Avrupa takımından biri. Onların katılma süreci 2022-2023 UEFA Şampiyonlar Ligi finalinde Inter'e karşı aldıkları galibiyet sonucunda Manchester City turnuvaya katılmaya hak kazanıyor. Kesinleşiyor. City'nin hemen buradan tabii kadro değerine gelelim. Kadro değeri 1.32 milyar euro gibi bir kadro değerine sahip. Bu turnuvanın en çok kadro değerlerinden biri. Onunla birlikte Real Madrid de aynı şekilde. Yani bunlar artı eksi tarzı bir değişkenlik gösterebilir. Real Madrid'de 1.35 milyon euro gibi bir değere sahipti. Manchester City 1.32. Yani turnuvanın 1 ile 2'sini oluşturuyor. Öyle söyleyebiliriz. Hemen City ile ilgili tabii transferler, ayrılıklar var. Transferler, ayrılıklar bu sezon aslında biraz kaotiğin çok olduğu, kaosun çok olduğu, Pep Guardiola'nın sezon içerisinde çok fazla sorgulandığı bir sezon geçirdi kendileri. Gidenlerin özellikle geçen sezonun transfer döneminde olduğu, transferin sezon ortasında çok fazla yeni isimlerin katıldığı, 3-4 tane yeni transferlerle biraz takım çevresini değiştirmeye çalıştıkları, sezon içinde çok fazla sakatlıkların olduğu bir sezon geçirdiler kendileri. Manchester City'nin hatta bu sezon Premier Lig'de en kötü sezonlarından biri olarak söylenebilir kendileri için. Onun dışında sezon bitti. Sezon bittikten sonra da transferlerde biraz yoğun mesai harcıyorlar. Özellikle gitme kısmında İlkay Gündoğan'dan, Kevin De Bruyne'den, Bernardo Silva'dan bunlardan ayrılmayı düşünüyorlar. Bunlar gibi 2-3 daha oyuncudan. Yani takımın çevresinde büyük bir değişime gitmek istiyorlar. Biraz yaşlı diye tabir edilen oyunculardan kurtulup biraz takıma yeni yüzler katmak istiyorlar. Öyle bir transfer hareketliliği var ama sezon ortasında Omar Marmoush, Nico Gonzalez, Savinho, Abdülkadir Kuşanov, Vitor Reis gibi oyuncuları transfer ettiler ve bunlara yüksek meblağlar verdiler kendileri. Takıma Omar Marmoush ve Nico Gonzalez takıma direkt katkı yaparken, direkt ilk 11'de başlarken diğerleri de genelde yedek ağırlıklı oyuna girdi. Onun dışında Julian Alvarez de yollara ayrıldı. Atletico Madrid transfer oldu. Yan Couto, Calvin Phillips, Cancelo, Harvard Barnes gibi oyuncular da takımdan ayrılanlar oldu. Bu City takımı Kulüpler Dünya Kupası'nın eski formatının son şampiyonu. 2023 şampiyonu. Öyle de bir aslında bir apoletle geliyorlar şu anki turnuvaya. Sezon bittiğinde de transferleri söyleyeyim hemen. Bu sezon bittiği gibi aldıklarından Ryan Norrie, Reiners, Cherki gibi oyuncuları transfer ettiler. Turnuvada bence boy gösterirler. Zaten turnuvadaki takımlar için biraz transfer gündeminde esnekliklere gittiler. Transferler yapılıp oynatabilir maddeleri kondu. Hatta grup maçlarından sonra değişiklikler olabilir. O yüzden her seferinde diyorum bu transfer değerleri, kadro değerleri değişebilir. Oyuncular gidebilir, yeni oyuncular gelebilir. Turnuva özelinde bir sürü değişken şey olabilir. Hemen buradan sezon içerisindeki etkili isimlere geçeyim City özelinde. Haaland tabii ki de 22 golle bu sezonun en çok gol atanları. Marmoush, Foden, Kovacic, Guardiola tekli hanelerdeki gol sayılarına sahipler. En çok asistlerde Savinho 10 asiste birinci sırayı paylaşırken alınan De Bruyne, İlkay, Jeremy Doku, Nunes 7-7, 5-5 gibi bir asist dağılımına sahipler. Sezon içerisinde Guardiola dediğim gibi bu formsuzluklardan, sakatlıklardan, oyuncu transferlerinden bir türlü tam kadroyu, tam istediği verimi alamadı. O yüzden sezon çok fazla maç kaybetti. Son maçlarına geleyim ben hatta. 25 Mayıs 2025'te Premier Lig'de son maçlarını oynadılar. Fulham'ı 2-0 gibi bir skorla yendiler. Bu maçtaki ilk 11'i söyleyelim hemen. Haaland, Doku, Marmoush, İlkay. Bence zaten Haaland, Doku, Marmoush turnuva üzerinde de oynayacaklar. İlkay transfer gündemi içerisinde adı geçiyor. Büyük ihtimal olmayabilir. Orta sahada da Silva, Gonzalez. Gonzalez yine turnuvada boy gösterecek isimlerden olacak. Arka taraf zaten değişmeyenler Gvardiol, Dias, Akanji, Nunes, Ederson. Ederson'un da gitme ihtimali var hatta. Yani ben turnuva üzerinde yeni bir şeylerin deneyeceğini düşünüyorum hocanın. Özellikle yeni oyuncularla, yeni taktiklerle bir şeyleri deneme yapacağını düşünüyorum. Çünkü diğer rakipleri de denemek için müsait rakipler aslında onlar için. O yüzden Guardiola'dan yeni sürprizler bekleyebiliriz. Zaten kendilerini tanımlayacak olursak aslında esnek bir yapıya sahip pozisyon oyunu çok fazla oynuyorlar. Direkt rakibe baskı, şiddetli baskılar, hemen top rakibe geçtiği gibi gegenpress uygulayan yüksek savunma hattı bir oyun sergiliyorlar. Yani aslında Guardiola oyun tanımlarından çoğu bu şekilde oluşuyor. Yani turnuva özelinde neler yapacağı benim özelimde merak konusu. Çünkü bu kadar başarısız bir sezonun ardından buralarda biraz bir kıvılcım göstermek isteyebilirler. Guardiola bir şeyleri başardığını kanıtlamak isteyebilir bu sezon özelinde söylüyorum. Ama onun dışında tabii diğer rakipler de onlara ters gelebilir ve çok da kötü sonuçlar da alabilirler Premier Lig'de olduğu gibi. Diyeyim, Manchester City ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. İsterseniz diğer takımımıza geçiş yapalım.
Wydad. Wydad FIFA Kulüpler Dünya Kupası'na katılacak Afrika'nın 4 takımından biri. İsmini Wydad diye okudum ama Wydad, Wydad diye de söyleyebilirsiniz. Yani yazılışı WYDAD diye ama Fas'ta okunuşuna baktığımızda Wydad diye okunuyor. Bunu söylemek istedim. Yani neden Wydad falan tarzı dediyseniz Wydad diye okunuyor. Onun dışında kupaya katılma serüvenlerine hemen bakalım. Wydad önceki şampiyon 5 yıl sonra 2022'de Afrika futbolunun zirvesinde kendi yerini geri aldı. Yani 2022'deki CAF Şampiyonlar Ligi'ni kazanmanın ardından bu turnuvaya katılmaya hak kazandılar. Bu zamanda kesinleşti. Kuzey Afrika'nın dediğim gibi etkili takımlarından biri. Fas'ın zaten en etkili takımlarından biri. O yüzden Afrika coğrafyasında çok bilinen bir takım. Hegemonya bir güç kendileri. Kadro değerleri 18.06 milyon euro gibi bir kadro değeri var. Bu kadro değeri mütevazi bir kadro değeri. Onlar için iyi ama diğer takımların nezdinde biraz mütevazi bir kadro değeri. Son sezonda 2024-2025 sezonunda 3. oldular. Son yıllarda biraz istikrarsız bir grafik sergilediler. Bu istikrarsız grafik aslında onlara biraz karışıklıklar neden oldu. Özellikle takım özelinde ve hocalar özelinde. Zaten hocaya da geleceğiz az sonra. Biraz karışıklıklara neden oldu. Ondan dolayı son 2-3 sezondur başarısız bir grafik sergiliyorlar. Hemen gidenlerine gelenleri söyleyeyim ama. Mbaye Niang, Arthur Vendroshi, Hamza Saki, El Mahdi Benabit gibi oyuncular bu sezon kadrolarına katılan oyuncular oldu. Yahya Jabrane, El Amdot, Hamdu El Honi gibi oyuncularla da yollarını ayırdılar. Hatta şöyle çok fazla oyuncuyu da bedelsiz bir şekilde yolları ayırma kararı aldılar. Çünkü takımda biraz heyelana gitmek istediler. Biraz değişime gitmek istediler. Öyle söyleyebiliriz. Sezon içerisindeki hemen şeye geleyim ben. Kadronun etkili isimlerine geleyim buradan. Sezon içerisindeki etkili isimler Muhammed Bayhi, Cassius Mailolo, Osama Zemroi ve İsmail Motoreji gibi oyuncular bu sezonun etkili isimleriydi. Bence hatta turnuva özelinde de bunlar etkili olacak. Muhammed Rahi takımın sol kanat oyuncusu. Bu sezon 11 golü var. Malulo santrafor 5 golle takımın gol yükünü çekenlerden. Zemroi de orta sahada 5 golle takımın gol yükünü çekenlerden. Bunlar aynı zamanda asistlerde de ilk 3 sırayı paylaşıyor. Yani turnuvada sol sağ, sol kanat, santrafor ve merkez orta sahada bu 3 ismi görme imkanı bulacağız. Son maçlarına bakalım. Son maçları 10 Haziran'da oynadılar. Yani turnuva aslında başlamadan bir hafta önce gibi. Union Torga'ya 2-0 yenildiler bu maçta. Bu maçta 4-3-3 gibi ama defansif bir oyunla oynadılar. Yani 2-6 numaralı. Burada da Rafik Rihani ve El Aylali, tam ismini ben de anlayamıyorum bir türlü. Bu üç isim takımın dikkat çekenler oluyor bu maç özelinde. Ama tabii bunlar turnuvada bu maçlarda oynar mı yoksa değişik bir kadro taktiğine mi gider orasını bilmiyorum. Çünkü yeni bir hocayla anlaştılar. 49 yaşında Faslı olan Muhammed Amina Ben Haçem'le anlaştılar 25 Mayıs 2025'te. Ben hocaya baktığımda hoca şöyle gelmiş. Geçici hoca olarak gelmiş. Sonra sportif direktörlük yapmış. Sonra takım başına geçmiş ve puan ortalamaları da bundan önce kulüplerde çok etkili değil. Yani bu takımın başına neden geçirildi bilmiyorum. Yani belki kulübü tanıyor diye tarzı geçirilmiş olabilir. Ama Ben bu heyelanlı kadrosuyla, yani çok ayrılıkların olduğu kadroyla birlikte geçen sezonlardan gelen istikrarsız ve formsuz durumuyla bir de böyle bir yeni hocayla bu turnuvada nasıl başarılı gösterirler bilmiyorum. Yani aslında umutlu olduğum bir kulüptü ama araştırmaların içerisine girdiğinde biraz pek de beklentimin olmaya bir şekilde büründü kendileri. Biraz oyunlarını tanımlayacak olursak fiziksel güce dayalı bir oyun. Kompakt bir orta saha ve hızlı kanat hücumlarıyla etkili olmaya çalışıyorlar. Genelde de sıkıntı yaşadıkları şeyler de forvet hatlarının bitiricilikleri oluyor. Zaten gol sayılarını biraz söyledim. Azlar geçen sezon nezdinde de. Turnuva özelinde de tecrübesiz oyuncularından dolayı biraz hem tecrübesiz oyuncular hem yeni hoca hem istikrarsız oyunlarından dolayı da sıkıntı yaşayabilirler gibi duruyor diyeyim. Wydad takımınla ilgili de söyleyeceklerim bu kadardı. İsterseniz diğer takımımıza geçiş yapalım. Evet, geldik diğer takımımıza. El Ain takımı. Videonun başında söylediğim Manchester City ile birlikte sahiplerinin kardeş olduğu iki kulüpten biri. Biri City, biri kendileri El Ain grubu. Orada bir çekişme olacak. O konuda da heyecan var. Güzel. FIFA Kulüpler Dünya Kupası'na katılan 4 Asya takımından biri kendileri. Bu turnuvaya katılım süreçleri şöyle oluyor. 2023-2024 AFC Şampiyonlar Ligi'nde Yokohama'yı takımını iki maçlı sistemde yeniyorlar ve bu şekilde şampiyonlukla birlikte turnuvaya katılmaya hak kazanıyorlar. Hemen buradan kadro değerlerine gireyim. Kadro değeri 46.29 milyon euro gibi bir kadro değerine sahip takım. Onlar nezdinde mütevazi bir kadro değeri. Yani Manchester City gibi çok bütçeli bir takım değiller. Hemen buradan gidenlerine gelenlerine gelelim. Mateo Sanabria, Fabio Cardozo, Matias Segovia, Gino Infantino gibi futbolcular bu sezon takıma katılanlar. Gidenler de genelde Atzili, Pereira, Mobarik, Juma gibi oyuncular da yollar ayrılıyor. Biraz aslında Wydad takımında olan sistemin aynısı var. Biraz oyuncuları elden çıkarmaya bakıyor. Çünkü kadro sayıları, kadro genişlikleri çok fazla. 40 tane oyuncu var kadroda. Yani bu da bence çok fazla. Tamam, turnuvada 26 ile 36 arası mı ne? <laughs> Takımda oyuncu var, onları biliyorsun ama yani 40 kişi de çok fazla. O yüzden biraz şey var. Oyuncu azaltma var. Hemen burada şeye geçeyim. Hoca ile ilgili şeylere geçeyim. Sonra takımı değerlendiririm. Geçen 2024 Asya şampiyonlukları var Hernan Crespo yönetiminde. Ama hoca ile lig durumundaki formsuz durumdan dolayı ayrılıklara gidiyorlar. Sezon ortasında 4 Şubat 2025 tarihinde Vladimir Ivic geliyor. Vladimir Ivic aslında şöyle 13 maçta 1.62 gibi bir ortalama yakalıyor. Fakat bundan önceki takımları Krasnodar, Tel Aviv ve PAOK takımları 2 ortalamaya yakın, yani 2 puan ortalamasına yakın bir grafik sergiliyor. Aslında hoca burada başarılı. Yani o takımlarda Avrupa üzerinde başarılı bir hoca. O yüzden bence bu takımın sezon ortasında gelmesinden farksız olarak turnuva modelinde bir şeyler katabileceğine inanıyorum hoca özelinde. Ama geçen seneki sistemlerine baktığımızda esnek ve dengeli bir oyun oynamaya çalışıp organize hücumlar yapmaya çalışıyorlar. Biraz daha disiplinli bir de savunma yapıyor. Ama tabii disiplinli savunmanın yanında düşük blok savunması, yani ön kademede değil de biraz daha arkada savunmaları onları gol yeme kısmında etkisiz kılıyor. Ve formsuz ve istikrarsız durumları onların ligdeki sıralamalarını kötü etkilemiş. Diyeyim, son maçtaki taktiklerine bakalım hemen. 23 Mayıs 2025'te Pro Lig'de, Birleşik Arap Emirlikleri Pro Ligi'nde Al Nassr takımını 0-2-0 gibi bir sonuçta yeniyorlar.
Bu takımda oynayan 5-3-2 taktiğinde oynayan öndeki ikili Laba ve Rahimi, orta sahadaki de 10 numara Kaku takımın etkili isimleri. Hatta Laba, Rahimi, Kaku bu sezonda en çok gol atanlar. Hatta Santrafor Laba 20 gol, Rahim 11 gol, Kaku 6 gol atmış. En çok gol atan 3 isim. Kaku asistlerde de asist kralı kendisi. Onun dışında iki bekte çok fazla oyun içine katılarak asist kısmında etkili oluyorlar. Al Ain takımı bence oyuncu kalitesi anlamında biraz daha iyi. Turnuvadaki diğer takımlara baktığımızda biraz daha oyuncu kalitesi iyi ve birbirlerini tanıyan hocalar. Hocanın da bu eski karnesinin başarısı bence birleşince iyi bir turnuva geçirebilirler. Çünkü turnuva kısa bir format. Kısa bir formatta başarı elde edilebilir gibi duruyor. O yüzden benim için dikkat çekici bir takım olacak ve yakından inceleme fırsatı hissedeceğim bu takım için. Diyeyim, Al Ain'le ilgili söyleyeceklerim de bu kadar. İsterseniz diğer takıma geçiş yapalım. Juventus. İşte geldik Avrupa'nın son dönemin en istikrarsız takımlarından birine, Juventus. Juventus Inter'le birlikte İtalya'dan katılan iki takımdan biri, Avrupa'dan katılan 12 takımdan biri turnuvaya. Turnuvaya katılma modelleri dünya sıralaması. Yani UEFA sıralama sayesinde katılıyor. O da son 4 sezonda Şampiyonlar Ligi'nde iki kez ulaştıkları son 6 turundaki başarılar neticesinde aslında biraz sıralamada yüksek kısımlara erişiyor ve o yüzden katılma fırsatı ediyor turnuvaya. O olduğunu söyleyebilirim. Takımın hemen buradan kadro değerine gelecek olursak 575.70 milyon euro gibi bir kadro değerine sahip. Bu kadro değeri Juventus özelinde biraz az bence. Yani eski Juventus takımlarına baktığımızda bu kadro değeri az. Bunlar genelde orta üst liglerin alt sıralarındaki takımların biraz kadro değeri. O yüzden burada buraya şerh düşebiliriz. Gidenlere hemen gelenlerine gelelim. Giden bu sezon çok transfer yaptılar takım için ve bence etkili isimler de bunlar. Douglas Luiz, Koopmeiners, Khéphren Thuram, Nico Gonzalez, Kolo Muani gibi oyuncular bu sezon transferleriydi. Kolo Muani ile Nico Gonzalez kiralıktı ama bu sezon içerisinde alabilirlermiş onları yazın. Gidenlerden Chiesa gitti, Rabiot gitti, Soule gitti, Fagioli gitti, Huijsen gitti. Bu sezonda takımdan ayrılanlar oldu. Huijsen kiralık gitti. Koopmeiners, Khéphren Thuram, Nico Gonzalez, Muani, özellikle Kolo Muani, Douglas Luiz'e tabii. Bunlar bu sezon etkili isimleri de oldu transferlerle birlikte. Sezon içerisinde Thiago Motta ayrılarak Igor Tudor takımı başına geçirdi. Yaz döneminde de sportif direktör olarak Daniel Comolli getirildikten sonra Comolli dedi ki ben Igor Tudor'la devam edeceğim. Hatta 2026 mı 2027 kadar da bir sözleşme uzatması yapıldı. Yani hocaya güven var. Yeni bir sportif direktör geldi ama hocaya güven var. Hocaya devam ettiriliyor. Biraz Thiago Motta'dan istediklerini alamadılar. Bence de çok kötü bir sezon geçirdi. Ben de buna katılıyorum. Hoca değişimi şarttı. Ben Igor Tudor hocayı Türkiye'den de bildiğimiz için biraz başarılı buluyorum. Yani yapmak istedikleri belli. Biraz oyuncularla sıkıntıları olabilen bir hoca olduğu söyleniyor çok fazla. Ama taktiksel olarak belli bir disipline oturtmak isteyen bir hoca. Dinamik ve agresif bir oyun tarzı benimsiyor kendisi. Yüksek tempolu ve fiziksele dayalı ve geçiş oyunlarının çok fazla olduğu bir oyun istiyor. Ama tabii burada sıkıntısı hani geçen sezon başındaki istikrarsız tutumu, savunmadaki disiplinsizliği biraz aslında hocanın elini güçsüzleştiriyor. Bunu tabii nasıl aşar bilmiyorum ama rakibi hataya yapmaya zorlayan biraz pres oyununda bunları kırabileceğini düşünüyorum ben turnuva özelinde. Buradan son oynadıkları maçtaki taktiğe gelelim hemen. 25 Mayıs'ta Venezia ile oynuyorlar. 3-2 galip ayrılıyor. Takımın önünde Kolo Muani oynuyor. Arkasında Kenan Yıldız, Conceição. Tabii ki de Kenan Yıldız. Burada Kenan Yıldız az sonra işaret düşeceğim. O arkalarında Locatelli, Thuram, Gonzalez, Cambiasso oynuyor. Yani takımın etkili isimlerini söyledim. Kolo Muani, Vlahovic sonradan girerek özellikle hatta. Vlahovic, Conceição, orta saha Locatelli, Thuram ve Kenan Yıldız. Kenan Yıldız bir sezon sonunda transfer fiyatı da bonservis fiyatı da artan bir oyuncu oldu. 50 milyon eurolara gibi, hatta belki 50 milyon eurolardan yüksek transfer şeylerine çıktı. Bonservis bedellerine çıktı hoca oyuncumuz. Kendisi Türk milli oyuncumuz. Bence çok başarılı bir oyuncu. Sezon içerisinde de başarılı maçlar oldu. Bence bu sezon Juventus'un gol yollarında da etkili isimleriydi. Kendisinin 7 golü var. Hem santrafor arkası oynadı, sol kanat oynadı. Bir sürü rolde de büründü. Bence Juventus için bundan sonraki senelerde gerçekten yıldız olarak yazabileceğimiz, yanına hemen ilk 11'e koyup yanına hemen bir sürü oyuncu koyacağımız bir oyuncu olarak geçirebiliriz ismini. Onun dışında Vlahovic'in dedim gol yollarında etkiliydi ama sonradan girmelerde daha etkili oldu. Bir de formsuzluğu çok fazlaydı santrafor olarak. O yüzden Kolo Muani transfer edildi. Kolo Muani bence başarılı oldu. Hatta istiyorlarmış da kendisi Paris'ten Muani'yi. Bakalım tabii o süreç nasıl gerçekleşir bilmiyorum. Yani onun dışında orta saha etkili dedim. McKennie, Koopmeiners, Veiga, Gatti gibi oyuncular da yedeklerden girerek çok fazla destek sağladılar. Yani Igor Tudor Hoca bence turnuva ile birlikte kendini kanıtlamak isteyecek ve bir şeyleri başarmak isteyecek. O yüzden yeni şeyler görebiliriz. Hoca özelinde, takım özelinde. Belki hatta yedeklerin daha fazla oyun ağırlığının olduğu bir şeyler görebiliriz. Ama formsuzluğu tabii ki de onları kötü anlamda etkilemiş veya etkileyecek de olabilir diyeyim. Juventus'la ilgili de söyleyeceklerim bu kadardı. İsterseniz grup tahmini aşamasına geçiş yapalım. Geldik işin en eğlenceli yerine, grup tahminlerine. Aslında bu grup için biraz sürpriz tahminler yapmak istiyorum. Ama yani sürpriz mi banko mu nasıl tahminler yapacağımda da kararsızım. Bir de o var. İlk önce başlayayım hemen. Grubumuzda birinci sırayı alacak takımın Manchester City olacağını düşünüyorum. İkinci sırayı alacak takımın Juventus olduğunu düşünüyorum. Fakat Manchester City ile Juventus arasında kararsızım. Yani onu bir söyleyeyim. Üçüncü sırayı alacak takım da Al Ain. Son sıra takımı da Wydad olacak. Ya bunları söyledim, biraz kararsız kaldım. Hemen bunları açıklamasını yapayım.
Şimdi Juventus'un City'ye göre form durumunun daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Hoca ile birlikte. Yani o yüzden Juventus City'yi yenebilir. Ama City'nin de oyuncu kalitesinin Juventus'un üstünde olduğunu düşünüyorum. Burada da City önde olabilir. Yani burada biraz hoca takım eşleşmesi iyi olursa kazanan takım City olabilecek gibi duruyor. Ama takımın form durumunun kötülüğü hala devam eder City'de Juventus kazanıp birinciliği elde edebilir. Yani burada bir karışıklık var ama büyük ihtimal City ya da Juventus'tan biri birinci olacak. Arkadaki takımlara gelecek olursak 3 ve 4. takıma. El Ain takımının Wydad takımına göre daha oturmuş olduğunu düşünüyorum. Hem hocası hem takım olarak daha oturmuş olduğunu düşünüyorum. Wydad'le ilgili sorunları söylemiştik. Hem kadroda bir eylem var hem de yeni hoca değişimi var. Yeni hoca ile birlikte biraz sıkıntılar var. O yüzden o takımı şu an pek fazla yüksekte görmüyorum. El Ain ona göre daha formda, daha iyi yerlerde olabilecek bir takım. Hatta şunu da söyleyeyim. Juventus ve City'ye bile takım maç başladığından itibaren tutabilirse sonlardaki bulacağı gollerle belki onlara bile yenebilir. Hatta beraberlikle bile sonuçlanabilir. Yani orada bile soru işaretim var bu grup özelinde. Bakalım, sürprizlere açık bir grup. Ne olacağını ilerleyen günlerde göreceğiz diyeyim. G grubunu bitirdik. G grubununla ilgili yorumlarınızı videonun altına bırakabilirsiniz. Orada sizin düşüncelerinizle birlikte tartışma içerisine gireriz diyeyim. Bir dahaki grubumuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.